Kitapçıkta sorular kısmına geçiyoruz. Yani bölümlere geçiyoruz. Burada ilk açıklamamızda olduğu gibi bu kitapçık 4 bölümden oluşuyor. Ne bu bölümler? Türkçe testi, sosyal bilimler testi, matematik testi ve fen bilimleri testi. Arkadaşlar şimdi açtım. Örneğin 2016 YGS kitapçığında Türkçe testi bölümünü açtım. Her bir testin başında da o testle ilgili kısa bir bilgi veriliyor. Bir iki maddeden oluşan kısa bir bilgi veriliyor. Bu da sizin o testin neyle, yani o testte neyle karşı karşıya olduğunuzu gösteren kısa bilgiler. Bakın Türkçe testinde ne yazmış? Bu testte 40 soru vardır. Evet, 40 sorudan oluşuyor. Cevaplarınızı cevap kağıdının Türkçe testi için ayrılan kısmına işaretleyiniz. Evet arkadaşlar, şimdi size verilecek olan cevap kağıdında da aynı bu kitapçıkta olduğu gibi bölümler var. Türkçe testi, işte her bir sütunun, verilen cevap kağıdının her bir sütunun üstünde o bölümün ismi var. Türkçe testi, sosyal bilimler testi, matematik testi, fen bilimleri testi şeklinde. Şimdi buradaki uyarı da özellikle yapılıyor. Canım o kadarını bilmiyor muyuz? Yani Türkçe testini tabii ki Türkçe testi yazan yere işaretleyeceğiz. Tamam da bu uyarıyı yapmak onların en doğal hakkı. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi sınavlar kısıtlı süreli uygulamalar. O yüzden orada heyecanlanabilirsiniz. Hani şöyle bir şey duyarsınız ya, kaydırdım. Bu da bir kaydırma olabilir. Yani yanlışlıkla o sınav heyecanıyla arkadaşlar Türkçe'de cevaplamaya başladığınız soruların cevaplarını gidip orada hemen yan sütun olan sosyal bilimler kısmına işaretlemeye başlarsınız ve evet emin de olursunuz. Yani dersiniz ki evet işaretledim ben hepsini, ama maalesef öyle olmaz. O yüzden buradaki uyarıyı da mutlaka dikkate almalısınız. ÖSYM'de bunu her bir testin başında mutlaka yapıyor zaten. Evet, dediğim gibi Türkçe testi de 40 sorudan oluşuyor. Hemen onun akabinde arkadaşlar sosyal bilimler testi var. Evet, bundaki <clears throat> açıklama biraz daha uzun. Bu açıklamanın nedeni de başlangıçta yaptığım açıklamayla ilgili bundaki açıklamada. Ne demiştik hatırlarsanız? Din kültürü ve ahlak bilgisi dersini Bir takım özellikleri var. Yani burada cevaplamanız istendiğinde bir takım şartlara tabi. İşte onlardan bahsediyor. Ben hemen onu tekrar okumak istiyorum. Bu testte sırasıyla tarih, yani burada hatta soru sayılarını da vermiş bu açıklamada. 1 ila 15. sorular tarih soruları. Coğrafya 16 ila 27. sorular, yani bu ikisi arasında kalan sorular coğrafya soruları. 28 ila 35. sorular felsefe. Din kültürü ve ahlak bilgisi, yani 36 ila 40 arasındaki sorular din kültürü ve ahlak bilgisi. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersini yasal olarak almak zorunda olmayan veya farklı müfredat ile alanlar için 41 ila 45. sorular da yine felsefe alanlarına ait toplam 45 sorudan oluşmaktadır diye bir açıklama var sosyal bilimler testinin başlangıcındaki kutucukta. Evet, ne demiştik? <clears throat> Sizler eğer zorunlu olarak bu dersi almıyorsanız ya da İmam Hatip Lisesi öğrencisi ya da mezunu değilseniz sizler için 40. sorudan sonra 5 soru daha eklenmiş. Onlar da felsefe grubuna ait sorular, yani felsefe konularına ait sorular. Onları cevaplamalısınız. Bunda da yine aynı şekilde ikinci uyarısı cevaplarınızı cevap kağıdının sosyal bilimler testi için ayrılan kısmına işaretleyiniz. Evet, burada da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki aman sakın kaydırmayın. Aman sakın ha dikkat edin. Hemen cevap kağıdınızdaki sütunun üstündeki yazıya çok dikkat edin. Sakın bir testin cevabını bir başka testin cevap sütununa işaretlemeyin. Cevaplarını işaretlemeyin. Evet, sosyal bilimler testi de bu şekilde. Hemen bundan sonraki testimiz temel matematik testi. Bunda da aynı şekilde aynı uyarı, aynı açıklama söz konusu. Bu testte 40 soru vardır. Cevaplarınızı cevap kağıdının temel matematik testi için ayrılan kısmına işaretleyiniz. Evet, bunlar artık hani biraz önce söylediğimiz gibi rutin açıklamalar ama üstüne basa basa söylüyorum. Evet, buna çok dikkat edin arkadaşlar. Sınav stresi denilen şey maalesef ve maalesef size bu konuda sıkıntı yaratıyor olabilir, sıkıntı yaratabilir. Yani siz çok emin olabilirsiniz. O anda o sınav atmosferinde, o sınav stresiyle yanlış işaretlemeler yapabilirsiniz. Buna çok dikkat. Evet, son bölüme geldik arkadaşlar. Son bölümümüz, kitapçığımızın son bölümü Fen Bilimleri Testi.
Bu testle ilgili de hemen başlangıçta bir açıklama var. Bu testte sırasıyla fizik, yani 1 ila 14. sorular arası fizik soruları arkadaşlar. Fen bilimlerinde 14 fizik sorusu. 15. ila 27. sorular arası kimya. Yani buradaki 12 soruda sizler için 13 soru pardon kimyadan geliyor. 28 ila 40. sorularda biyoloji alanlarına ait toplam 40 soru vardır. Yani fen bilimlerinde de gördüğünüz gibi 40 soru var ve bunların dağılımları da 1 ila 14 fizik, 15 ila 27 kimya, 28 ila 40 biyoloji soruları. Bunda da aynı uyarı, cevaplarınızı cevap kağıdının fen bilimleri testi için ayrılan kısmına işaretleyiniz. Arkadaşlar işte gireceğiniz sınavın muhteviyatı, kitapçığın muhteviyatı bunlardan ibaret. Bir de yine en son sayfaya, yani kapak sayfasını arka kapağı açıyoruz. Orada da az önce söylediğim gibi sınavda uyulacak kurallar var. İşte bu kurallar gerçekten çok önemli kurallar arkadaşlar. Bunları bir başka videomda açıkladım sizlere söylediğim gibi. Her bir testten sonra arkadaşlar şöyle bir uyarı da var. Yani 40 sorunun sonuna geldiniz, cevapladınız ya da cevaplamadınız ama sonuna geldiniz. İşte burada sizi yönlendiren şeyler de yazıyor. Temel matematik örneğin temel matematik testini bitirdiniz. Temel matematik testi bitti. Fen bilimleri testine geçiniz. Ya bu bir kural değil. Yani mutlaka fen bilimleri testine geçmek zorunda değilsiniz az önce söylediğim gibi. İsterseniz Türkçe testine geri de dönebilirsiniz ama burada hani bir sıralama var. Bu sıralamaya tabi olursanız bu da bir düzendir. Sizi rahatlatabilir şeklinde yazılan bir takım uyarılar, bir takım ikazlar, yol göstericiler. Ama dediğim gibi yani herhangi bir sınavda bu LYS'de de aynı şekilde istediğiniz sorudan başlama imkanınız var. YGS'de tek bir kitapçık olduğu için 4 test arasında istediğiniz şekilde istediğiniz yerden başlayıp istediğiniz yere dönme özgürlüğünüz her zaman var. Evet arkadaşlar, işte YGS dediğimiz, yani yüksek öğretime geçiş sınavı dediğimiz sınav kitapçığı bunlardan ibaret. Yani bunlardan oluşuyor.
Bununla ilgili dediğim gibi arkasındaki kurallar çok önemliydi. Bunu başka bir videomda tekrar bulacaksınız. Sizlere 2017 YGS'de başarılar diliyorum. Bu kuralları da şimdiden yavaş yavaş öğrenip bunları da pekiştirirseniz, yani bunların var olduğunu bilip girdiğiniz takdirde sadece sorulara odaklanacaksınız ve inşallah başarılı da olacaksınız. Hepiniz sevgiyle kalın. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.